Tabii gerçekten tarihi bir eşikteyiz. Ekonomik açıdan da eşikteyiz. Ee, ama ekonomi zor. Yani bunu herkes yaşıyor. Dijital gelir modelleri tam tersine büyüyor ama. Yani ekonomide insanlar çok zorlanıyor. Herkesten bir şeyler duyuyorum. Sokağa çıkıyorum. Herkes bir şey anlatıyor. E zaten kendimiz yaşıyoruz bunu. Ama hani dijitalde bir iş yapan da tam tersini söylüyor Mert Tanciğer. Bu nasıl oluyor?
Şimdi hani hep klasik e, şey var ya, bugün de bu arada hani bayağı firmayı gezdim. Benim işte çalıştığım, danışmanlık yaptığım, işte bizle görüşmek isteyen, görüş alma, bayağı böyle bir piyasayı gezdim geldim buraya.
Hı hı.
Hocam işte imalatçı diyor ki kredi alamıyorum, hareket edemiyorum fiziksel alandaki, ama kredi alacağım veya bazı asetleri farklı yönlendireceğim şirketimde ve e-ticaret, e-ihracat tarafında şirketimi hareketlendireceğim. E, artık paranın, para kazanmanın yönü değişti. Şöyle söyleyeyim, bugün bir web sitesi kurup beş bin dolar kar ediyor durumda ol. O web sitesinin değeri hocam üç yüz elli dört yüz bin dolar. Yarın sat, elindeki altın gibi.
Hmm.
Yani şuraya geleceğim. Artık dijitale ayak uydurmayan özellikle kurumsal e, ve KOBİ firmalardan bahsediyorum. Hocam hiçbir şansları yok. Kesinlikle dijitalden para kazanmalılar. Bireyler ne yapmalı? İşte o bireysel ekonomi dediğimiz şey var ya, o bireysel ekonomi devletin sırtından kalktığı anda, hani beş milyon ev genci diyoruz, e, onun akabininde hızlanmayan şirketler, fizikselde çakılmış şirketler, ya dolar düşük, e ne yapalım dolar düşük diye evde mi oturalım? Hocam bir şeyler yapmamız lazım ve dijital tarafı çok iyi analiz edip harekete geçmek lazım. Yani hiç artık bekleme zamanı değil, hareket zamanı.
Vakit doldu diyorsun hocam artık ya.
Vakit doldu bile.
Vakit doldu. Peki e, Aslan hocam, tabii şimdi ekonomik veriler böyle ama gökyüzü ne der? Yani özellikle e, bu dönemde iki bin yirmi altı perspektifinde de baktığında dijital yatırım için en güçlü dönem olduğunu söylüyorsun sen de.
Evet, evet.
Onu bir açar mısın hocam?
Astrolojide zaten söylediklerini çok destekliyor Mert Bey'in. Ee, tam dedim başında, az önceki yayında da belirttiğimiz gibi Koç burcunda hem Neptün'ün hem Satürn'ün geçişiyle hep başlatma enerjisi var. Yeni bir sistemin başlaması.
on ikili süreç bitti, artık bir en başa geldi. Yani yeni bir rejim, e, hem böyle ticari alanda daha bilgisayarla internet üzerinden yapılacak sistemler, işler. Aynı zamanda iki tane hava grubunda çok önemli gezegen var. Plüto Kova'da, Uranüs yirmi altı Nisan'da İkizlere geçecek. Gerçekten gökyüzü çok ciddi anlamda dijital mesleklere destek atıyor. Yani hatta artık desteğin ötesinde sanki sadece bunların gündemi olacak. yedi yıllık Uranüs transitinde artık sadece bu ön plana çıkacak.
Öyle mi?
Şöyle bir anekdot söyleyeyim Türker Bey. Daha önce İkizler Kova hattındayken internet hem bulunuyor hem evlere kadar giriyor bir anda. Yani bir şeyin bulunması ve halka ulaşması demek. Kova, Kova burcu halka inmesi.
Şimdi yine aynı dönem mi?
Tabii şimdi tekrar iki burçta karşı akslarda aynı gezegenler var. Birinde Plüto var, birinde Uranüs olacak. Direkt eve gelmesi. Yani teknolojinin artık halkın da kullanımına çok açık olması demek.
Yani o zaman mevzu hızlanıyor.
Çok hızlanıyor. Bu sene artık her şey, yani Elon Musk'ın da söylediği gibi ben bakıyorum hatta çok astrolojiyle örtüşüyor onun bazı söylemleri. Maalesef diyor ya artık hani beden gücü işleri tamamen sonlanacak. O kadar sert söylemek istemedim ama bu iki hava grubu evet sonlandıracağını da gösteriyor. Tamamen dijital meslekler gibi duruyor. Yeni bir süreç artık çünkü.
Bu, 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 bu enteresan yani gökyüzünün de bunu destekliyor olması enteresan. Mert Hocam orada e, Aslan Hocam diyor ki kırılma noktaları var aslında. E, ekonomik açıdan sen baktığında dijitalin bu kadar patlamasının kırılma noktaları nedir?
Vallahi ben kalemi elimden bıraktım. Şey düşünüyorum şu anda. Bu sene herhalde iki bin yirmi altıda e-ticaret, e-ihracat, dijitalden para kazananlar çok para kazanacak.
Yani galiba e-ihracat yılı olacak.
Çok gerçekten öyle. Evet.
Ya inşallah e, neden hani inşallah bunu böyle canı gönülden istiyorum biliyor musun? O kadar değerli ürün üreten, o kadar değerli işler yapan firmalar var ki ama bu değeri sadece kendileri biliyor. Diyorum ki neden duyurmuyorsunuz bu ürünü? Çok değerli bir ürün. E, bugün önemli bir firmadaydım. E, diyor ki çok iyi ama bu çok iyi olduğunu sadece siz biliyorsunuz. Bunu işte Amazon'a koy, Etsy'ye koy. Diyor ki ya çok da istediler ama aslında diyor. Ya tamam koy artık. E, tabii bu işlere doğru girip doğru para kazanmak bir yatırım. Yani insanlar böyle e, biraz çalışayım çok para kazanayım öyle bir internetten satış yok kurumsal tarafta. Ama tabii ki şu var, e, gençler mesela ve aslında genç derken bizim en başarılı öğrencilerimiz e, Aslan Hocam bunu da yorumlamanı istiyorum. Ya kırk kırk beş yaş üstü internette çok başarılı.
Y kuşağı.
Bak elimde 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 veri var.
<laughs>
Yani normalde bunu yirmili yaşlardakilerden beklersin ama otuzlular yirmilerden daha başarılı, kırklılar otuzlular otuzlu yaşlardan daha başarılı, ellili yaşlar altmışlı yaşlar yani başarılılar. Bu da enteresan. Ee, bizim evet tecrübe
Tecrübe.
Hem tecrübe hem de aynen.
Yani burada e, şuraya geleceğim.
Gökyüzü de belki onlardan yanadır, bilmiyorum.
İşte Amazon'da yapabilirler, Shopify'da yapabilirler. Yani bu mutlaka bir şekilde dijitale bulaşmaları lazım. Ben hani o yüzden bizim bu eğitim seferberliğini de başlattım Türker. İnsanlar oturmasın, bir şeyler öğrensin. Bu çok e, önemli bir tarafı işin.
Kesinlikle. Aslan hocam, dijitalde en başarılı burç hangisi olursa sizce?
Hava grupları başta.
Öyle mi?
Hı hı. Ya da onuncu evine hava grubu kesenler, ikizler, kova.
Neden?
Bir kere kova dahilerin burcu. Özellikle de böyle teknolojik durumlar.
Elon Musk kova mı? Yok, yengeç o bizden.
Yok yengeç ama onun Uranüs'ü falan da çok güçlü. Uranüs şöyle burç burç değil de aslında Türker Bey, Uranüs çok önemli burada. Yani Uranüs gelişim ve gelecekle ilgili demek. Gelecek teknolojiler demek.
Hmm.
Dolayısıyla Uranüs'ün yücelimde olması bir haritada kişinin birinci evinde, onuncu evinde olması da bir ekstra. Daha teknolojiye hızlı adaptasyonu, gelecekle ilgili fikirlere açık olması, yenilikçi olmasını getiriyor. Satürn tam tersi geleneksellik demekken yaşlı düşünmek, geleneksellik. Bizim kuşağın da avantajı bence o. Ben de kırk üstü <laughs> olunca Y kuşağı rahatız o zaman.
Burada herkes kırk üstü hocam. <laughs>
Bizim Y kuşağı hem gerçekten Satürn düşünüyoruz. Çok böyle bazı şeylerin çalışılıp kazanılacağına inanan bir nesiliz. Elimizde tutup gözümüzle görerek yetiştik. Bir taraftan da çok teknoloji elimize geldi, elimizde gelişti. Atariler, işte bilgisayarlar vesaire. Dolayısıyla bizim kuşak hem deneyimden hem yenilikten faydalanıyor.
Hmm. Mert hocam, herkesin sana sorduğu soru şu. Yani tamam, e-ihracat yapalım biz de. Nereden başlayabilirim? Nereden başlasınlar?
Ya bir içerik üreterek bile başlanabilir. İşte biliyorsun ben insanlara Shopify'da dropshipping yapmalarını özellikle söylüyorum. Niye? Çünkü zaten hocam e, bin dolar gibi bir rakamla bile hareket başlıyor.